Herkese merhaba dostlar. Bugün Jumbo kanalın şifresini hatırladı ve size bir YouTube videosu çektim, editledim ve paylaştım. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz? Ben idare ederim diyelim. Ben buralarda yokken motor üzerinde birkaç değişiklikler yaptım. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsan zaten bunu biliyorsundur. Motora bir güzel bir kaplama yaptık. Depodan da belli olduğu gibi. Birazdan müsait bir yer olduğunda size dış çekimini gösteririm. Motor üzerinde iner, dışarıdan motorumuzu çekerim. Ve sizin de yorumlarınızı merak ediyorum bu motor üzerinde şahsen. Daha sonrasında bu videoda ne yapacağız? Sağa sürtme olmuştu motorumuzda. Sağ tarafa düşme olmuştu. Düşme sonucu takozumuz ve egzozumuz motorumuzun çizilmesini engelledi. Ama egzozumuz ve takozumuz çizilmişti gençler. Yurt dışından o malzemeler geldi. Yeni egzoz geldi. Bu sefer egzozumuz ama şöyle, şu anki motor üzerindeki egzozun susturucusu sök taklı değil maalesef. Kaynatmışlar. Biz de onu sökmeye çalışırken deldik egzozu gençler. Yani egzozun kaynağını parçaladık fakat içten de kaynattıkları için ona müdahale edemedik maalesef. Ben de yeni egzozu isterken bunun sök... Ananı avradını konuşurken yolu kaçırdık galiba. Yo, kaçırmadık. Sök taklı olmasını istedim. Yani bir alyanla mesela Kuzey Marmara'ya çıkacağız diyelim. Bir alyanla o susturucuyu söküp Kuzey Marmara'da size keyifli, sesli, bol gürültülü bir video çekmek isterim. Eğer ki egzoz kolay sökülüp takılıyorsa, ki bence öyle. Ekstra olarak yeni koruma takozumuzu söyledik. O da geldi bir iki hafta öncesine kadar, iki üç hafta öncesine kadar. Ekstradan Gilles sağ olsun orijinal Gilles siyah manetlerini yollamış. Manetlerimizi de siyah yapacağız. Benim ayağımı bastığım fren tarafındaki basamak birazcık çizilmişti yere düşmeden kaynaklı. O basamağın da tekini yollamışlar. Tek basamak. Yani sağ tarafı komple yollamışlar. Sağ, <clears throat> e, sağ koruma takozu, sağ basamak. Egzoz markamız Leo Weiss'ta teşekkür ediyorum onlara da. Tekrardan yeni bir egzoz yolladılar. Sağ olsunlar. Öyle. Bunları nereye taktıracağım? Yamaha Premium'da yetkili servisine taktıracağım. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Konumumu açtım. Şöyle bir müsait bir yer bulsam size motora dıştan göstereceğim ve daha iyi anlayacaksınız beni takıp yani değişecek parçaları. Bir de ön balata ve arka balata bitik gibi ses çıkıyor frene bastığımda. Eğer onlar da o teşhisi koyarsa onları da değiştireceğim arkadaşlar. Uzun süredir yoktum. Ne yapıyordum? Ne ediyordum? Instagram'da da yokum. Bilmiyorum gençler, menopoza girdim galiba ya. Ga- garip bir tripikal enfeksiyondayım galiba. Yani çok şu aralar çok üşengecim. Hiçbir yere yani boş vaktim olsa da çıkıp bir şeyler yapmıyorum.
Bilmiyorum. Yani çok değişik ya. Bunun, buna ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ama bir tavsiyeniz varsa gençler aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Yorumları da tek tek okuyorum. Ve bizleri desteklemek için de kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka da bir şey istemiyorum sizden. Gerisini bana bırakın. <laughs> Şimdi yeni egzoz takılacak. Yeni egzozun da açılma süresi falan var. Bakalım nasıl ötecek. Bak bu egzoz üstünde üç tane susturucu olmasına rağmen yani yolda giderken böyle gaza aç sıkıştır biraz egzozu. Böyle bırak sonra böyle pırrrrt böyle e, patlamış mısır tarzı bir şeye dönüşebiliyor. Bu çok fena açıldı bu egzoz ya. Eğer ilgilenenler varsa da arkadaşlar bu egzoz satılık uygun fiyata. Çok hafif çiziği var ucundaki karbonda. Onu şimdi birazdan size gösteririm. yedi dakika mesafemiz kalmış. Birazdan bir sağa çeker size hepsini gösteririm gençler. Evet gençler, konumumuza son yedi dakika falan kaldı. Bir benzinlik buldum. Size motorun yeni kaplamasını göstereceğim. Şöyle siyah gri mat bir şekilde. Yan garajda aslan logomuz var. Ee, depomuzun yan tarafında Lion yazısı var. Burada Yamaha'nın e, yağ markası Yamalube var. Burada bize sticker desteği sağlayan Hak Sticker'ın sticker'ı var. Burada sticker'ı kaplarken bize destek olan D G sticker var. İşbirliği değil, ücreti neyse tekabülünde yapıldı arkadaşlar. Doğru kelime mi kullandım lan? İlk defa böyle bir kelime telaffuz ettim ama. Şöyle bir aslanın gölgesi var. Gri detaylar var. Buralarda Jumbo yazıyor Japonca. Boynumda da var aynı yazı. Boynuma dövmesi olan yazıyı granajın, e, kafa granajının sağ ve soluna yerleştirdik. Burada aslan logomuz var. Burada Yamaha yazısı var. Telefondan gözükmüyor şu an. Arka kuyruk yerine şöyle detaylar ekledik. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir kaplamamız oldu gençler. Sizce on üzerinden kaç puan kaplamamız? Benim çok hoşuma gitti. Bayıldım ben bu kaplamaya. Tabii ki de burada Jumbo yazısı. Es geçmiyoruz. Şimdi size Yamaha Premium'la değiştireceğim parçaları gösteriyorum gençler. Şu şekilde egzozumuzun sadece karbon kısmı, birazcık da metal kısmı çizildi. Bunun için değiştireceğim. Şöyle kaynağını sökeyim derken matkabı fazla da bastırdım. Delindi. Fakat çok fazla bir deliği yok. Yine de çıkmıyor. İçinden de çünkü kaynaklı olduğu için. Bunu büyük ihtimal bir usta buralardan açacak egzozu güzelce. İçindeki kaynağı da sökecek. Buraya bir sök tak vidası yapacak. Bu kafasında değiştirilir. Bu kolay bir şey. Bununla ilgilenen varsa satabilirim uygun fiyata. Basamağımızın şöyle alt tarafı çizildi. Bu basamağın da yenisi geldi. Şöyle koruma takozumuz çizildi. Bunun da yenisi geldi. Başka da bir şey yok. Bu da Gilles'in e, gidon topuzu. Bu da çizildi de bunun yenisini söylemedim. Bunun orijinalini taktıracağım. Çünkü bu gidonu sallıyor, titreşiyor biraz. Şöyle manetimiz de. Yani sağa düşen motorun neresi çizilir abi? İşte gidon topuzu, maneti, işte koruma takozu varsa koruma takozu, egzozu dışarıdaysa egzozu çizilir. Bunlar sayesinde granajlara bir şey olmuyor.
Zaten Granada'da P P F vardı. Şurası hafiften sürtmüştü. Fakat P P F sökünce P P F'te kaldığını gördük çiziklerin. Bu P P F için de işte D G sticker'a falan ulaşabilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz ortaklık yani bunu gençler. Bir yani işbirliğimiz işbirliğimiz yok. Seviyorum kendisini. Kaliteli ürünler yapıyor. Kaliteli işler çıkartıyor. Cana yakın. Ustaların daha çok muhabbetini, sohbetini yaptığı işleri, işlere bakarım. D G Sticker da nadir ustalardan biridir aga. Haberiniz olsun. Şimdi yorumlara abi iş biliyor musun abi diyenler için I B A N'dan para yolladığımı dekontunu ekrana yüklemeyeyim gençler. Abi I B A N atmışsın ama elden almışsındır ya. <laughs> Aynen ama onunla uğraşacağız. Neyse gençler, yavaştan kayıyorum. Size gösterdim motorumuzun yeni kaplamasını, değişik parçalarını falan fistan. Bakalım yeni egzozumuzda eğer orada çok fazla yoğunluk yoksa susturucusunu söküp bir size yeni egzozumuzun sesini dinletebilirim. Ara boru olarak da salyangoz var. Salyangoz headers var motorumuzun üstünde. Birazdan premium motosiklette olacağım zaten. Orada tekrardan görüşmek üzere diyebilirim. Hadi seviyorum sizi. Evet arkadaşlar, geldik şimdi premium motosiklete. Saat dokuzda açılıyormuş. Bir on dakikamız falan var. Burada Emir Bey bizi karşılayacaktı. Şimdi ona yazarım birazdan. İçerideki sıfır motorlara bak be. R yediler. Aa, R yedi değilmiş lan. R yüz yirmi beşmiş bu. Oha, R yüz yirmi beşe bak. Oğlum R yedi sandım lan bunu. Yok artık oğlum, her şey aynı lan neredeyse. Uf, R bir M. Şu da R bir galiba. Manyak motorlar. Oğlum R yedi ile R yüz yirmi beş aynı yapmış. Aha, R üçe bak. Oha. Bunlar ne lan böyle? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Dostlar motorumuz içeri alındı. Alınalı bir iki saat falan oldu. Egzozumuzun susturucusu çıkacak veya çıkmayacak, bakalım. Eğer ustamız çıkarırsa sesini duyacaksınız. Sesini vermek istiyor musun sen insanlara? Bak insanlar belki merak eder sesini. Ama dersen gerçekten çok zorlanırım diye boş ver, ben onu hallederim sonra.
İstersen öncesi sonrası yapalım.
Ha?
Çıkartacağım ben onu sana.
Çıkartacaksın mı?
Aha, öncesi sonrası yapalım.
Tamam o zaman. Marşı sen ver kanka, ben buradan dinleteyim sesini. Bu öncesi. Ama yine tok geliyor sesi, biliyor musun? Orijinal stoğa göre tok geliyor değil mi sesi?
Biraz. Bunun içerisinde iki tane susturucu var.
Ben ceza yedim bundan.
Katalizatörü gördüm.
Bu seste. Aynen.
Aslında çok değil ama.
Basamağımız değişti. Takozumuzu bir parçasını söylemeyi unuttum. Kusura bakmasın tekrardan. Takılıyor. Manetler böyle.
Manetler hakkında yorumlarınız neler gençler? Siyah çevirdik. Bence hoş duruyor. Kaliteli, güzel bir görünüş var. Üf, ya motorumuz fena bir şey ya. Ustamızın ellerine sağlık valla. Arkadan çekiyoruz ama kusura bakmasın. Burası da bu şekilde. Gönül rahatlığıyla gelip tamirinizi, edevatınızı, bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. En azından garanti veriyorlar. Dışarıda bir ustaya yaptırsanız eğer, ileride bir sorun yaşadığınız zaman belki üstlenmez ama burası garantisi var, faturaları var. Gelirsiniz dersiniz ki yağını burada değiştirdik. Bir ay sonra, iki ay sonra şu oldu. Sizden kaynaklı olabilir. Gelirler bakarlar, ederler, cart yaparlar, cürt yaparlar, size yardımcı olurlar. E, motorumuzu teslim alırken after'ını dinleteceğim egzozun. Bakalım tatmin edebilecek mi size? Biraz da size servis içerisindeki motorlarımızı gösterelim. Hadi o tarafa geçelim o zaman biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi susturucusu çıktı. Bu şekilde. Yorumlarınızı yazın aga, yorumlara. Hadi Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, şimdi motosiklet showroom yerindeyiz. Burada bir yeni kasa iki bin yirmi beş galiba M T sıfır yedi var. Abi M T sıfır yedinin yeni kasası sanki böyle biraz daha hani korkutmuyor gibi duruyor insana. Çok küçük duruyor eski kasalara göre. Sizce de öyle mi? Buralarda delikler melikler var. Ses çıkması için galiba. Çok fazla bilgim yok gençler. Zart turt bilgiler istiyorsanız birçok çeken kanal var, onları izleyebilirsiniz. Ben böyle dış görünüşe bakıyorum. Motor tatlı duruyor sanki birazcık. Gri. Nardo gri mi deniyor buna? Gri mi deniyor? Jantlar mavi mi? Tam renkleri de çok fazla bilmiyorum. Bana göre sadece siyah baba. Hoş bir görüntüsü var ya. Yani benim bildiğim kadarıyla çok fazla araştırmadım da M T sıfır yedi yeni kasaları birazcık daha eskilerine göre daha güvenilir yapılmış. A B S, M A B S muhabbetleri falan. T C S var mı bilmiyorum da belki vardır. Mod falan var bak mesela. Burada T N R yedi yüz var. Böyle motorları çok merak ediyorum. Yani çok büyük motor, hiç sürmedim böyle bir motor. Sürebilir miyim de bilmiyorum. Belki sürerim yani, niye sürmeyeyim? Sonuçta bunda da debriyaj var, fren var baba yani. Basıyorsun gidiyor. Şurada bir sıfır dokuz var. A M T. Debriyajsız. Bunu çok merak ediyorum ya ben. Bir gün deneyelim mi beyler? Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Alıp bir çıkalım mı Kuzey Marmara'ya bunu? Test etmeyelim mi bunu? Bu bile korkunç duruyor sıfır yediye göre. Daha normal değil mi? sıfır dokuz zaten diyorsunuz şu an, evet. Çok hoşuma gitti lan bu. A M T. Çok fazla bir motor. Of bak bu siyah. Bak siyah olunca direkt of çekiyorum, anladın mı? M T sıfır yedinin siyahı bu da. Tracer yedi var. O taraflarda R bir M R bir var. R bir M R bir diyorum da öyle sanki söylüyorum ki şey gibi, scooter gibi. <laughs> Şurada bisikletlerimiz var gençler. Motosiklete bununla başlayabilirsiniz. Pedallı. Zincir bakımlarınız için burayı tercih edebilirsiniz. Premium motosiklet. Şurada bizi ilgilendiren konular burada gençler. Ho, R bir ve R bir M. Allah herkese gönlüne göre versin gençler motosikletini. Maşallah diyelim.
Üzüm üzüme baka baka kararır diyoruz. Biraz şöyle bakalım. Belki bize de gelir bunlar. Öyle dostlar. Bekliyoruz motorumuzun, motorumuzun çıkmasını. Motoru teslim alırken kayda girerim tekrardan. Seviyorum sizleri. Susturucusuz bir Kuzey Marmara istiyor musunuz peki? R yedimizde. Susturucusuz bir Kuzey Marmara bence sizin için de benim için de bir e, terapi olacak. Psikoloğa vermeyeceksiniz parayı. Bedavaya YouTube kanalında beni izleyeceksiniz. Egzozun sesini size çok güzel dinlettireceğim. Bir yirmi yirmi beş dakikalık bir psikolog randevusu oluşturacağım size. <laughs> Hadi görüşürüz. Artık biz kendi motorumuza gidelim, binelim. Ne yapalım? Egzozumuz çok fena duruyor ya. Yapılan parçaları yapılan parçaları ben size göstereyim. Manetleri görüyorsunuz. Çok tatlı durdu manetler ya. Kısa ve tatlı siyah. Yeni koruma takozumuz Bildes. Basamağımız değişti. Egzozumuz değişti. Yeni egzoz artık buradan bir alyan yardımıyla söküp takabilirim içeride gördüğünüz gibi. Bir Kuzey Marmara yapmamı istiyorsanız, egzozun sesini elinize kadar hissetmek istiyorsanız söyleyin baba. Beni gaza getirmeniz yeterli bunun için. Beni sadece gaza getirin. En kötü bir ceza yeriz sizin uğrunuza. Sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. O zaman da bir I B A N paylaşırım işte. Bir I B A N'a bir dokuz lira yollarsanız. <laughs> Gençler, startı verdik YouTube'a. İnşallah bir aksilik olmaz. Devamı gelecek. Uf, götüm ıslandı bu arada. Bu senenin en kötü dezavantajı arkadaşlar ya. Evet dostlar, premiumumuzdan çıktık. Manetler çok tuhaf. Yani alışma sürecim olacak tabii ki. Diğer manetler çok uzundu. Bu bir tık kısa. Bakayım bir frene. Ha, bir daha bakacağım. Değişmiş balatalar büyük ihtimal. Nasıl anlıyorsun derseniz salladım. Siz de inandınız gençler. <laughs> Hoppa! Abi çok iyi lan manetler bu arada. Şaka maka. Ben beğendim. Kara şimşeğimizin üzerindeki egzozu iyiliklerinize kadar hissetmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey iliklerime kadar hissetmek istiyorum yazıp kırk elliye gönderin. Bunlar da beni gaza getirin baba. Şu an üzerinde susturucu var egzozumuzun, ceza yememek için. Yani yine her türlü yazıyorlar da dikkat çekmiyor diyelim. Kuzey Marmara'ya, uzun yola, çocuklarla gazlamaya çıkarken açarız ama yersek de yeriz, yapacak bir şey yok onda. Videomuz bu kadardı gençler. Bu videoda beni izleyip bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim gençler. Beni yine yalnız bırakmadınız. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz biliyorum değil mi? Görüşeceğiz. Görüşeceğiz ya bence. Oğlum bu egzoz daha tatlı gibi sanki ya dayı. Güzel mi dayı? Yorum gelmedi.
Sizleri seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Yorumlara bir kalp bırakmayı unutmayın.